Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam zamanı olan kayısılarla nefis bir kayısı marmelatı ve kışlık kayısı suyu hazırlayacağız. Peki neler yapıyorum? Şöyle elimde tam olgunlaşmış kayısılarım var. Hemen şöyle bıçağımla ortadan ikiye ayıracağım. Bakın böyle tam olgunlaşmış ama içerisinde herhangi bir çürüklük söz konusu olmayan kayısılardan aldım. Bu şekilde tenceremin içerisine temizlemeye başlıyorum. Tabii ki kesme işlemine başlamadan önce kayısılarımı bol suyun içerisinde yıkadım ve hızlı bir şekilde çekirdeklerinden ayırmaya başlıyorum. Bakın oldukça olgunlaşmış ama içerisinde çürüklük söz konusu olmayan kayısıları bu şekilde alıp değerlendirebilirsiniz. Evet, ben kayısılarımı temizleme işlemini tamamladım. Hemen bu aşamada üzerine 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Toplam 2 kilogram kayısım var elimde. Kullandığım tüm malzeme listesini videomun altında açıklamalar kısmında da paylaşacağım. Ocağıma aldım. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve kayısılarımın yumuşamasını bekliyorum. Hemen bir 5-10 dakika içerisinde bu şekilde fokurdadığını ve muhteşem bir koku yaydığına mutfağınıza şahit olacaksınız. Böyle karıştırıyorum. Ezilmesi hiç problem değil. Zaten püre kıvamına getireceğiz. Kanalımda birçok kış hazırlığı videosu var. Geçen yıldan da hazırlamış olduğum. Bu videonun altına linkini paylaşacağım. Göz atmak isterseniz diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Evet, bakın böyle iyice püre haline geldi. Şimdi el blenderımdan geçirebilirim. Evet, ben şöyle tezgahımın üzerine aldım. Hemen el blenderımın yardımıyla püre kıvamına getiriyorum. El blenderınız yok ya da kullanmak istemiyorsanız süzgeçten de geçirebilirsiniz. Bir kaşık yardımıyla, bir çatal yardımıyla iyice ezdirerek aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakır mısınız? İnanın emojileriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli. Bakın şu şekilde iyice ezdirdim. Şöyle oldukça da yoğun bir kıvam elde ettik. Şimdi hemen bir kaşık yardımıyla tadına bakacağım. Daha sonra şeker ayarlamasını yapmak istiyorum. Hemen şöyle tadına bakacağım.
Evet, oldukça tatlı. Zaten olgun bir kayısıydı. Çok fazla yoğun şeker kullanmak istemiyorum. O yüzden bir klasik su bardağı şeker benim için yeterli olacaktır. Burada lütfen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Aman dikkat edin. Daha tatlı seviyorsanız daha yoğun 2 su bardağı kullanabilirsiniz mesela. Ama ben çok yoğun olsun istemiyorum. Böyle orijinal tadında kalmasını istiyorum. O yüzden 1 su bardağı yeterli olacak. Bakın şöyle içinde bir tane de kayısım kalmış ezilmeden. Hemen onu da ezdireceğim gözümden kaçan kayısıyı ve tekrar ocağımın üzerine alıp bir taşım kaynatacağım. Evet, ocağımın üzerine tenceremi aldım. Böyle bir taşım kaynatmam gerekiyor. Çünkü kışa kaldıracağım. Kışa kalması için de bozulmaması gerekiyor. Bu yüzden iyice böyle bir fokurdadıktan sonra vakumlama aşamasına geçeceğiz inşallah. Şöyle daha yakından görmek isteyen arkadaşlarım için kıvamını şöyle göstermek istiyorum. Bakın tamamen püre kıvamına geldi. Şöyle muhteşem bir kokusu var. Eğer denerseniz bana hak vereceksiniz. Şu anda tam zamanı kayısılarım bol bol varken alıp meyve suyu olarak da kullanabilirsiniz. Videomun sonunda göstereceğim sizlere ne yediğimizi ne içtiğimizi gönül rahatlığıyla bildiğimiz mis gibi ev yapımı marmelatımızı, meyve suyumuzu kendimiz inanın çok kolay hazırlayabiliriz. Şimdi ben ocağımdan aldım. Bir taşım fokurdattım. Sizlere yakından da göstermeye çalıştım. Şimdi hiç soğumadan sıcak sıcak hemen kavanozlama işlemine başlamak istiyorum. Evet, bu şekilde kavanozlarıma dolduruyorum. Şu anda oldukça sıcak. Zaten bu sıcaklığını kaybetmemesi gerekiyor. Güzel bir vakumlama işlemini tamamlamamız için. Evet, şöyle iyice doldurdum. Rengin muhteşemliği umarım kameraya da yansıyordur. Şöyle bir peçeteyle etrafını sileceğim. Hemen kullanılmamış temiz bir kapak yardımıyla sıkıca kapatacağım. İyice sıkalım ki problem yaşamayalım vakumlama işleminde. Güzelce sıktıktan sonra hemen ters çevireceğim kapağını ve 24 saat bu şekilde kalacak. Kavanozlama işlemini tamamladım. 3 tane yarım litre kavanoz çıktı. 2 kilogram kayısıdan, kayısı marmelatından. Bakın şöyle dibinde tencerenin bir kısmı kaldı. Bunu hemen kullanacağım. Vakumlama yaptırdıklarımı da kış için saklayacağım. Hemen şimdi sizlere göstermek istiyorum ve şu şekilde meyve suyunu nasıl hazırladığımı göstermek istiyorum.
Kışın dilerseniz bu şekilde kahvaltılarınızda kullanabilirsiniz. Dilerseniz yaptığınız kurabiyelerde kullanabilirsiniz. Meyve suyu olarak kullanabilirsiniz. İnanın çok amaçlı ve şu anda yaptığınızda çok çok daha ekonomiye geliyor. Hemen şöyle bakın 3 tane demiştim kavanozladığımı. Bir kısmı da arttı. Onu hemen tüketeceğim. Şöyle bakın çekirdeklerini de üzerine koydum. Bu şekilde kayısı çekirdeklerini. Şöyle kıvamını son kez sizlere göstermek istiyorum. Bakın dediğim gibi dilerseniz kurabiyede, dilerseniz kahvaltıda çok amaçlı kullanabilirsiniz. Ya da şu şekilde yapabilirsiniz. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Hazırlamış olduğunuz pürenizi kışın şöyle bir bardağın içerisine buz koydum şimdi. Dilediğiniz miktarda kayısı püresinden bardağınızın içerisine alıp meyve suyunuzu kendiniz hazırlayabilirsiniz. Özellikle meyve suyu içmeye bayılan çocuklar, bu daha anne yapımı mis gibi lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin anneler. Şöyle soğuk suyunu da üzerine ilave ettim. Karıştıracağım ve mis gibi tazecik kayısı suyum hazırlanmış oldu. Mucit Anne kanalını izlediğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Öneri görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.